Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gönül dostları, Nebahat Şifa Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Ortaokulu'ndan sevgiler, saygılar ve hürmetlerle sizleri selamlıyorum. Madde ve manaya yönelik bütüncül bir bilgi anlayışına sahip olan İmam Hatip okulları, verdiği eğitim ile geçmişini ve kültürel mirasını iyi bilen, yaşadığı zamanın ruhunun farkında olarak günümüz dünyasını ve gönül coğrafyamızı iyi okuyan, ülkesine ve insanlığa faydalı olma idealinde bilgi ve hikmetin ışığında erdemli duruşlarıyla medeniyetimizin ihya ve inşasında sorumluluk sahibi olacak nesiller yetiştirme hedefinde eğitim faaliyetlerine devam etmektedir. Okulumuz Nebahat Şifa Anadolu İmam Hatip Lisesi de diğer İmam Hatip liseleri ve ortaokulları gibi bütün üniversitelere ve liselere öğrenci gönderen ve Anadolu liseleri ve diğer ortaokullarda uygulanan programların aynısının uygulandığı ve bununla beraber dini derslerimizin de beraberce takip edildiği liseler arasındadır.
Okulumuz Nebahat Şifa Anadolu İmam Hatip Lisesi, Alanya'mızın doğu bölgesinde, çevre yolu üzerinde modern ve yeni binasıyla ve binasının içerisindeki güzel donanımlı sınıfları, kütüphanesi, salonu, mescidi ve her haliyle sevgili öğrencilerin hizmetindedir. Okulumuz lise olarak erkek öğrencilerimizi içerisine alan pansiyonlu bir lisedir. Okulumuzda her branşta gerçekten fedakarca çalışan genç, dinamik öğretmenlerimiz mevcuttur ve pansiyonumuzun da yardımıyla öğrencilerimizin başarısı bir kat daha artmaktadır. Öncelikle pansiyonda kalan öğrencilerimize uyguladığımız akşam etütleri ek derslerle, orada yaptığımız okuma kampları ve hazırlık çalışmalarıyla öğrencilerimizi başarılı bir şekilde hayata hazırlıyoruz. Evi uzak olan öğrencilerimize okulumuz içerisinde öğle yemeği verme imkanımız olduğu gibi aynı zamanda öğrencilerimize burslar da temin etmekteyiz. Sportif, kültürel faaliyetlerimizde, mesleki etkinliklerimizde ve tüm yarışmalarda öğrencilerimiz üstün başarı göstermekte ve gerçekten değişik branşlarda çokça madalya kazanmaktadırlar. Özellikle geçtiğimiz yılların sportif faaliyetlerinde belki herkesin üzerinde durmadığı bilek güreşi gibi özgün sporlar öğrencilerimize iyice öğretilmiş. Hatta geçtiğimiz yıl hem ortaokul hem lise seviyesinde en fazla madalya kazanan bilek güreşinde okul olmuşuz il içerisinde. Bununla beraber öğrencilerimize ok atmayı, ata binmeyi ve diğer özgün sporlarla da yakın ilişki kurdurduk. Kıymetli izleyenler, iyilik projeleriyle okulumuz öğrencilerini gerçekten cemiyetimiz içerisinde faydalı bir fert olma konusunda devamlı teşvik etmekte ve bu projelere de öğrencilerimizi dahil etmekteyiz. İmam Hatip liselerinin özelinde, ortaokul ve liselerinin özelinde uygulanan kalite takip sistemi okulumuzda gerçekten öğrenci, öğretmen ve meslektaşlarımız arasında o kadar güzel uygulandı ki geçtiğimiz yıllarda yapılan çalışmaların sonunda okulumuz Antalya ilindeki tüm İmam Hatip Ortaokulu ve liseleri arasında bakanlığımızın onayı ile il birincisi olmuştur. Öğrencilerimiz İl, ilçe içerisinde, il içerisinde ve Türkiye'mizin değişik mekanlarında geziler tertip edilerek onların ufukları açılıp yeni yerleri, yeni güzellikleri görmeleri sağlanmıştır. Bununla beraber öğrencilerimiz özellikle okulumuzun mezun verdiği son 4 yıl içerisinde başta mühendislik fakülteleri olmak üzere makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, ziraat mühendisliği gibi bölümlere gitmişler. Hukuk fakültesine, öğretmenlik bölümlerine, beden eğitim bölümlerine, ilahiyat ve özellikle PDR bölümlerine de öğrencilerimiz üniversite eğitimini görmektedir. Okulumuzda yapmış olduğumuz kültürel faaliyetler gerçekten öğrencilerimizin yetişmesine vesile olmuş ve aynı şekilde de devam etmektedir. Değerli öğretmen arkadaşlarım, kendi öz evlatlarınız gibi sevdiğiniz öğrencilere yeniden kavuşurken şefkatle, merhametle ve fedakarlıkla yeniden öğrencilerinize kavuşacağınızı sizin de heyecanla beklediğinizi görüyorum. Milli ve manevi değerlerimize bağlı, çalışkan, ailesine, topluma ve çevreye duyarlı, ülkesini seven, güzel ahlaklı gençler yetiştirmek gayretiyle yaptığımız bu çalışmalarımızda hepimiz için Yüce Rabbim'den yardımlar diliyorum. Geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrencilerim, öncelikle okulumuzu yeni tercih ederek aramıza katılan siz 5. ve 9. sınıftaki sevgili öğrencilerimi bütün öğretmen arkadaşlarım adına kutluyor, tebrik ediyor ve alınlarınızdan öpüyorum. Ve özellikle sizleri okulumuza teşvik eden ve bu okula gelmenizde sizlere yol gösteren büyüklerinize, öğretmenlerinize de teşekkürlerimi arz ediyorum. Şunu hemen hatırlatayım ki sevgili öğrencilerim, her şeyden önce hedefinizi daha ilk günlerden itibaren belirleyerek gereken planlarınızı yapınız. Hazreti Nuh Aleyhisselam gemisini yapmaya başladığında henüz daha yağmur yağmıyordu. Onun içindir ki önceden tedbir almak ve gayretle sonuca odaklanmak hepinizin ideali olmalıdır. Eğer İşin kıymetini anlamaz ve zamanında gayretimizi azaltır, esirgersek, Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi gündüz kandilini hazırlamayanların gece karanlığa razı olacakları gibi biz de belki olumsuz bir sonuçla karşılaşabiliriz. Onun için hepinize iki kanatlı bir kuş gibi hem dünyasını hem ahiretini öğrenen bir genç olarak öncelikle edep dairesinde çalışmanızı sizlere hatırlatıyor ve tavsiye ediyorum. Kıymetli veliler, Yüce Rabbimizin en önemli emaneti olan mallarımız ve evlatlarımız içerisindeki birinci sıra evlatlarımızdır. Evlatlarımıza sahip çıkalım. Bizim amel defterlerimizin hayırlı bir şekilde açık olmasını düşünmek suretiyle bunları geleceğe hazırlama konusunda son derece duyarlı olalım. Öğretmenlerimizle işbirliği içerisinde bulunalım. Evlatlarımızın en güzel bir şekilde yetişmesi için gayret sarf edelim. Bu bizim için elbette en önemli mirasımız, en önemli varlığımız olacaktır. Her şeyden önce öğrencilerimizin güzel ahlak sahibi ve gerçekten insanlığa hizmet etme yolunda gayretli olması elbette bizim için en önemli kazanımımız haline gelecektir. Ve bütün yavrularımıza son derece şefkat ve merhamet içerisinde yaklaşalım. Onlara hem anne ve babalığımızı gösterelim, hem de belki bizim zamanında kazanamadığımız imkanları, yapamadıklarımızı onlar üzerinden daha da güzelleştirmeye gayret gösterelim. Tabii bu işleri yaparken elbette sevgi ve muhabbet içerisinde şefkat ve merhametle yaklaşım sağlamaya ve bu şekilde evlatlarımızı yetiştirmeye gayret gösterelim. Sözlerimi burada tamamlarken öncelikle yurdumuzda İmam Hatip camiasına maddi ve manevi destek vermiş, ilk gününden itibaren öğrencileriyle onlara yardımcı olmuş, bu okullara her haliyle yakınlık kurmuş olan gönül dostlarımıza sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Yaşayanlara Yüce Rabbimden hayırlı ve uzun ömürler, ölenlere de Yüce Rabbimden rahmet ve mağfiretler diliyorum. Özelinde okulumuzu yaptırarak bu Alanya'mıza, öğrencilerimize bu imkanı hazırlayan Rahmetli Nevzat Şifa amcamıza Yüce Rabbimden mağfiretler ve cennette ona bir köşk vermesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Adına okulumuzu yaptırdığı kıymetli eşleri merhume Nebahat teyzemize de Cenab-ı Hak'tan af, mağfiret ve cennet-ü alada eşleriyle beraber Yüce Rabbimin güzel kullarına vaat ettiği güzellikleri de onlar için diliyor ve onlara da Yüce Rabbimin nimetlerinin orada da ulaşmasını talep ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgili öğrencilerim, kıymetli meslektaşlarım ve değerli velilerim.